Cansu kimmiş bu adamlar?
Bilmiyorum, daha hiçbir şey duymadım.
Ne işiniz var sizin burada?
Unuttun mu yoksa bugün ödeme günü?
Unutmadım. Biliyoruz ödeme günü olduğunu da. Gün daha yeni başladı. Ben gelecektim zaten. Niye damladınız buraya?
Bize posta mı koyuyorsun?
Bir dahakine anlaşmaya uymazsam gelirsiniz. Alın şu taksiti. Bir daha da buraya gelmeyin.
Tamam, sinirlenme, gelmeyiz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Haşmet Bey yok mu?
Yurt dışında.
Ne zaman gelecek?
Orasını bilmem. Ama o gelene kadar işleri ben yürütüyorum. Hayırdır, mesele ne? Ha ben Haşmet abiyi bekleyeceğim dersen, o da senin bileceğin bir iş.
Ben senin de halledebileceğini düşünüyorum.
Dinliyorum.
Bir arkadaşın yüklü bir parayı nereden bulduğunu öğrenmek istiyorum.
Bankadan kredi çekmiştir.
Kredi yok. İnceledim.
Yeraltı el altı o zaman.
Onu bana sen söyleyeceksin.
Hadi de ki bulduk. İşin görülecek mi bu kadarla?
Geri ödemesi için baskı yapılmasını da istiyorum. Birazcık köşeye sıkışsın.
O kolay. Adı ne?
Dayan delikanlı, yaşayacaksın. Sevdiğine kavuşacaksın. Dayan. Yakışıklı motormuş.
Bir şikayetim yok. Ayağımı yerden kesiyor işte.
Gel, gidip bir kahvaltı edelim. Biraz laflarız. Özledim seni be doktor.
Hala mı Haşmet abi?
Tamam, tamam. Bir daha doktor demem, kızma.
Haşmet abi. Ya benim biraz acelem var. Şu kahvaltı işini sonra yapsak olur mu?
Bu telaş ne böyle ya? Bir sıkıntın var senin.
Halledemeyeceğim bir şey değil abi.
Olsun. Bana da anlat. Ben de bileyim.
Abi. Bir şey yok.
Sen onu benim külahıma anlat. Hadi yürü. Gidiyoruz. Bir sıcak çay çözer senin dilini.
Arkandayım abi.
Çıtır çıtır özlemişim ya. Ya boşu boşuna içme. Al şuradan bir parça.
<clears throat> Eyvallah abi. Sağ ol.
Benim anlamadığım, madem paraya ihtiyacın vardı neden beni aramıyorsun? Gidip üç kuruşluk sokak tefecilerine gebe kalıyorsun.
Anlaşmaya uysalardı sorun olmayacaktı.
Sokağın kuralları farklıdır. Buna kaç kez şahit oldum. Sokakta kanunları güçlü olan koyar.
Neyse ne Haşmet abi. Bankadan falan kredi çekip bir şekilde ödeyeceğim taksidi. Başka yolu yok.
Dur bakalım ya, acele etme. Önce bir işin aslını öğrenelim. Kimmiş bu adamlar? Dertleri neymiş?
Borcu bu adam devralmış. Tanıyor musun? İyi. Madem bana yardım etmek istiyorsun, bu işin arkasında biri var mı yok mu onu öğren.
Şüphelendiğim biri var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.